Türkiye'nin yerli hipersonik balistik füzesi İsrail'in kabusu oldu. Erdoğan'ın açıkladığı füze programı İsrail'de paniğe neden oldu. Ankara artık tehdit. Savunma haberleri üreten The National Interest dergisi, Türkiye'nin Tayfun Hipersonik Füzesi İsrail'in kabusu oldu başlıklı analizinde Türkiye'nin savunma sanayisindeki ilerlemelerine dikkat çekerek Tayfun füzesinin bölgedeki dengeleri değiştirebileceğini ele aldı. Dergi altı Ocak'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uzun menzilli hipersonik füze üretimini hızlandırma yönündeki açıklamalarına değinirken, Türkiye'nin bu alandaki hızlı ilerleyişinin bölgedeki askeri güç dengelerini etkileyebileceğini vurguladı. Makalede üç Şubat iki bin yirmi beşte gerçekleştirilen Tayfun hipersonik füze testine geniş yer verildi. Türk ordusu, Türk savunma şirketi Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun füzesinin test edilmesi amacıyla Karadeniz'in dört yüz otuz millik altı yüz doksan kilometre bir alanını kapattı. Test sırasında Rize Artvin Havalimanı'ndan mobil bir fırlatıcıdan ateşlenen Tayfun, Sinop açıklarında belirlenen hedefi başarıyla imha etti. Dergiye göre üç yüz elli mil, beş yüz altmış kilometre menzile sahip Tayfun hipersonik füzesi, Türkiye'yi bölgedeki en gelişmiş füze teknolojilerine sahip ülkelerden biri haline getiriyor. Orta Doğu'da hipersonik füze kapasitesine sahip tek ülkelerin Rusya ve İran olduğunu belirten dergi, Türkiye'nin bu gelişimiyle A B D de dahil olmak üzere bölgedeki birçok ülkenin sahip olmadığı bir kabiliyeti elde ettiğini yazdı. Analizde İsrail'de kurulan Nagel Komisyonu'nun Türkiye'yi Filistinlileri koruma iddiasıyla İsrail'e karşı bir tehdit olarak değerlendirdiği bilgisine yer verildi. Türkiye'nin İsrail ile bölgesel üstünlük için rekabete girebileceği öne sürülerek şu ifadelere yer verildi. Tayfun'un menzili üç yüz elli mil olup Türk ordusuna şu ana kadar A B D'de dahil olmak üzere bölgedeki pek çok rakibinin sahip olmadığı yeni bir kabiliyet kazandırdı. Dergi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altı Ocak iki bin yirmi beşte yaptığı açıklamalara da yer vererek Türkiye'nin uzun menzilli hipersonik füze üretimini hızlandıracağını belirttiğini aktardı. Makaleye göre Türkiye savunma sanayinde bağımsızlık yolunda önemli adımlar attı ve artık büyük ölçekte gelişmiş sistemler üretebilecek kapasiteye ulaştı. A B D'nin bile hipersonik silah kapasitesinin sınırlı olduğunu ve bu tür sistemlere karşı güvenilir bir savunma geliştiremediğini belirtti. Türkiye'nin bu alandaki ilerlemesi sadece bölgesel değil, küresel bir askeri denge değişikliği getirebilir şeklinde bir değerlendirme yapıldı. Yeni yılın başında altı Ocak'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin hipersonik silah erişimini önemli ölçüde genişletecek olan uzun menzilli hipersonik füzenin üretimini kolaylaştırma niyetini açıkça ortaya koydu.
Türk savunma sanayi üssü giderek kendi kendine yeterli hale geldiğinden ve gelişmiş sistemleri büyük ölçekte üretebildiğini kanıtladığından Türk hipersonik silah kabiliyeti gerçekleri gözler önüne serdi. Hipersonik silahlar her modern ordunun, özellikle Türkiye gibi yükselen bir gücün ordusunun sahip olması gereken bir silah platform. Amerikalıların ne kendi kapasitelerinin yeterli olması ne de bu tür sistemlere karşı güvenli bir savunmaya sahip olmamaları önemli bir sorun. A B D'nin yapamadığını Türkiye yaptı. Makalenin son kısmında Türkiye'nin yalnızca hipersonik füze geliştirmekle kalmayıp genel askeri sanayisini de hızla büyüttüğünü vurguladı. Su üstü savaş gemileri üretimi, insansız hava araçlarında dünya liderliği ve beşinci nesil savaş uçağı projeleriyle Türkiye'nin bölgedeki en güçlü askeri sanayilerden birine sahip olduğu ifade edildi. İsrail'deki araştırma merkezlerinden Alma Enstitüsü, İsrail'in artık Türkiye'den stratejik tehditle karşı karşıya olduğuna ilişkin geniş bir rapor hazırladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın duyurduğu füze geliştirme programına vurgu yapıldı. İsrail'in güvenliğinin tehlikede olduğunun altı çizildi. Raporda yer alan ifadelere göre İsrail, Türkiye'den gelen ve giderek artan stratejik bir tehdit ile karşı karşıya. Ankara'nın doğrudan ve dolaylı askeri kapasitelerini geliştirmesi, İsrail'in güvenliğini etkileyebilecek potansiyel olarak değerlendirdi. Bu tehditler de ikiye ayrıldı. Doğrudan tehditler kısmında uzun menzilli balistik füze geliştirme başlığı yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin iki bin kilometreye kadar menzile sahip balistik füzeler geliştirdiğini duyurmasına vurgu yapıldı. Bu durumun İsrail'in bu füzelerin hedef alanında olduğu belirtildi. Türkiye'nin İHA yetenekleri başlığında Baykar firması tarafından geliştirilen Türk İHA modeli Bayraktar T B iki, dünyada en çok satan İHA ürünlerinden biri olarak anılıyor. yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte yayınlanan verilere göre Bayraktar T B iki, ihracat hacminde İsrail ve A B D'den gelen İHA'ları bile geride bıraktığı ifadelerine yer verildi. Suriye'de gerçekleşen devrimin de İsrail'e Türkiye tehdidini yaklaştırdığı belirtildi. Alma Enstitüsü'nün durum değerlendirmesinde şu ifadelere yer verildi. Bu gelişmeler Türkiye'nin bölgesel nüfuzunu arttırma ve Sünni İslam ideolojisini uygulama çabalarını, ayrıca yeni Osmanlı etkisini canlandırma vizyonunu yansıtıyor. Bu hareketler göz önüne alındığında İsrail'in bu gelişmeleri yakından takip etmesi ve Türkiye'den gelecek doğrudan ya da dolaylı tehditlere karşı savunma stratejilerini gözden geçirmesi gerektiği ifade edilmektedir.
Evet, Filistinli aktivist Enver Atallah'ın A B D Başkanı Trump'ın katil ve soykırımcı Netanyahu ile birlikte Gazze'yi ilhak ve iki nokta iki milyon Filistinlinin Mısır, Ürdün ve Suudi Arabistan'a mülteci olarak yerleştirilmesi planı doğrultusunda Gazze'deki son durumla ilgili çarpıcı açıklamalar yaparken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ilgili sarf ettiği pozitif sözler ve duyduğu güven dikkat çekti. İşgalci İsrail, Gazze'de tüm dünyanın gözü önünde insanlık dışı bir soykırıma imza attı. Gazze'den A Haber yayınına bağlanan aktivist doktor Enver Atallah, İsrail soykırımının gölgesinde bölgede yaşananlara dair konuştu. Atallah'ın açıklamaları şöyle: Gazze'de durum çok zordu. Biz bu soykırımı an be an yaşadık. dört yüz yetmiş bir günü saniyeler sayarak geçirdik. Üzerimize yüz bin tondan fazla bomba düştü. Ortalama kişi başı yaklaşık kırk kilo bomba atıldı. Gazze'nin yüzde doksanı tamamen yıkıldı. İsrail Gazze'yi haritadan silmek istiyor. Ancak hamdolsun inancımız yüksek. Moralimiz yerinde. Gazze'yi teslim etmedik. İslam ümmeti İsrail'i mağlup etti. Ben Gazze şeridinden çıkmadım. Bazı günlerde sokakta yattık. Yatak yok, gıda yok, ilaç yok. Ben hanımım ve kızımı kaybettim. Diğer kızım da yaralandı. Ben altı aydır elektrik görmedim. Atallah ailesi olarak en az üç yüz yirmi şehit verdik. Halkın yüzde beşi ya şehit olmuştur ya yaralanmıştır. Geçen sene Ramazan'dan önce büyük bir açlık oldu. İhtiyacımızın yüzde onundan daha az yiyorduk. Yaklaşık yirmi kilo verdim. Çocuklar açlıktan çok olumsuz etkilendiler. Önümüzdeki yıllarda bunların sonuçlarını da göreceğiz. Çocuklar iyi şekilde beslenemedi. Açlıktan, soğuktan ölenler oldu. Ne olursa olsun yine de hak sahibi olduğumuz için vatanımıza ve halkımıza hizmet verdik. Türkiye, Katar ve bazı ülkelerin daha ileride bir yaklaşımı vardı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ve adamları hakkında konuşurken mahcup oluyoruz. Maalesef bizim yanımızda durmadılar. İsrail ile işbirliği yaparak hayatlarına devam ettiler. Tabii ki Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yaptı. Gazze'ye gideceğim dedi. Biz ona güvenmiyoruz. Gazze halkının yüzde doksanı ona inanmıyor. Propaganda yapıyor. Gazze'ye gelmeyecek. Direniş olmasaydı bugün böyle bir ateşkes olmayacaktı. Halk çok sabredip direnişe destek verdi. A B D Başkanı Trump'ın ne söylediği bizim için önemli değil. Trump'ı boş verin. Öncelikle Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gazze konusunda ne söyleyecek? Mısır, Ürdün, Katar, Arap ve İslam ülkeleri ve liderleri ne diyecek? Bizim için önemli olan onlar.
Biz kendi vatanımızda ya özgür olarak yaşayacağız ya da şehit olacağız. Gazze'liler bugün Han Yunus'tan Gazze'ye döndüler. altmış beş yetmiş yaşlarında bir hanım yürüyerek Gazze'ye geldi. Biz Gazze'yi çok seviyoruz ve buradan çıkmayacağız. Biz vatanımızı seviyoruz. Avrupa Birliği'nden üst düzey bir yetkili, Gazze şeridi ile Mısır arasındaki Refah sınır kapısına konuşlandırılan A B Sınır Yardım Misyonu'nun on dokuz Ocak'ta varılan ateşkes anlaşmasına göre faaliyetlerini sürdürdüğünü, A B D Başkanı Trump'ın açıklamalarından etkilenmeyeceğini söyledi. Yetkili Hamas ile İsrail arasında varılan ve on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkes ve esir takası anlaşmasının iki Mart'a kadar sürecek ilk aşaması uyarınca konuşlandırılan misyonun otuz bir Ocak'ta konuşlandırıldığını ifade etti. Bizim rolümüz esas olarak tüm sürecin taraflar arasındaki mutabakata uygun şekilde gerçekleşmesini sağlamak ve Filistin yönetimine bu süreçte destek olmaktır diyen yetkili, bir Şubat'ta sekiz kişiyle başlayarak şimdiye dek birkaç yüzde ifade edilen sayıdaki yaralı ve refakatçinin Mısır'a geçişinin sağlandığını bildirdi. Yetkili, A B personelinin taraflar arasında güven inşası ve Filistin yönetiminin Gazze'ye dönüşünün desteklenmesi için de çalıştığını ifade etti. Ateşkes anlaşmasının A B D Başkanı Joe Biden döneminde yapıldığını belirterek, A B misyonunun planlamasının ardından göreve gelen Trump'ın Gazze'yi devralma ve nüfusun tahliyesine ilişkin planından etkilenip etkilenmediğine yönelik sorulan soruya yetkili şu yanıtı verdi. Hayır, Trump'ın planından etkilenmedik. Biz A B D'nin ateşkes müzakerelerine derinlemesine dahil olduğu dönemdeki ateşkese göre çalışıyoruz. Şimdi ikinci aşamayı tartışmaya başlıyorlar. Ne olacağını göreceğiz. Ancak bu beyanın şu an için sahada hiçbir etkisi yok. Yetkili Avrupa Birliği'nin iki devletli çözüme bağlılığını vurgulayarak Başkan Trump'ın söylediklerine göre pozisyonumuzu değiştirmemiz gerekmiyor ifadelerini kullandı. EUBAM, İsrail'in Gazze'den tek taraflı çekilme planının ardından yirmi dört Kasım iki bin beşte başlatılmış, Gazze'de yönetimin Hamas'a geçmesiyle on üç Haziran iki bin yedide sonlandırılmıştı. Trump beş Şubat'ta İsrail Başbakanı Netanyahu ile ortak basın toplantısında A B D'nin Gazze şeridini devralacağını ve oradaki patlamamış bombalar ile diğer silahların sökülmesinden ve yıkılmış binalardan kurtulmaktan sorumlu olacağını söylemişti. Buna karşılık Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. on beş aydır ağır abluka altında olan Gazze'ye yardımlar ulaşmaya başladı. İsrail yönetiminin kafasında ateşkesi kalıcı kılmak yerine daha sinsi planların olduğunu görüyoruz. Şunu açıkça söylemek isterim. Siyonist lobinin baskısıyla yeni A B D yönetimi Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur. Bunlar abesle iştigaldir.
havanda su dövme çabalarıdır. Gazze'lileri binlerce yıllık ebedi vatanlarından çıkarmaya kimsenin gücü yetmez. Filistin Filistinlerindir. İsrail'in her türlü saldırılarına rağmen topraklarını terk etmeyen Gazze halkı Gazze'ye sahip çıkmaya devam edecektir. Malezya'da yapacağımız konuşmada Gazze'de yapılması gerekenleri paylaşacağız.